Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yine güzel bir video olması ümidiyle başlıyoruz. 100 tane star hediyesi <laughs> 100 tane star hediyesi geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Geldi.
Bugün sadece kendi ana hesabımı açacağım çünkü çok uzun sürüyor. Bir star hediyesini bitirmek ben telefonla hızlı şekilde açtığımda 5 dakika sürdü ortalama. Bilgisayarda biraz daha uzun sürer diye düşünüyorum. Çünkü video kayıtlarını bilgisayardan alıyorum. Yani hesaplarda artık ben telefondan kaydı alırım. Shorts olarak atmaya çalışırım veyahut da bilmiyorum artık oraları nasıl yaparım. Videosuz atarım büyük ihtimalle. Çok uzun sürüyor çünkü. Fazla da uzatmaya gerek yok. Şuradan arkadaşlar az önce açtım star hediyesini ve efsanevi verdi.
Efsanevi yazdı.
Kostüm verdi. <laughs>
Sprout muydu neydi?
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde açılımımız var. Başlıyor. Güzel bir şeylerin gelmesini ümit ediyoruz. Bir tık kasıyor benim bilgisayardan. Telefondan çekecektim normalde de. Telefondan çekemedim. Hadi şöyle iyi bir şeyler ver ya. Berat açtı yanımda. Berat'ınki bayağı şanssızdı. Sonradan bir sonuna doğru bir efsanevi verdi. Geri kalanı gizemlilerden bile altın verdi.
Yarısı destansıydı herhalde.
Destansıdan genellikle hep altın verdi. Arada bir rozet falan verdi.
İki kostüm, iki şey, aksesuar, bir tane de karakter.
Şu an bak benimki de kötü gidiyor. Daha ben destansıya geçemedim. Geçtim. Öncekinde de mi geçtim mi sanki? İlkinde.
Geçtim geçtim. Destansı yazdım efsanevi ama benim hesap değil yani.
Olsun. Bak Berat da yan hesaplarından efsaneviler yazdırıyor. Oyun bu arada gitti. Bende.
Daha 10 tane var şimdi.
Keşke telefondan açsaydım ki videoda ya. Oha! Bağlantı kesildi diyor lan. Oğlum gitmesin star hediyelerim.
Tekrar açacağım yani.
Oyun çöktü. <laughs> Vallahi oyun çöktü. İnternet bağlantısı gitti diyor. Amına koduğumun interneti vay. Ben gelmişini geçmişini sikeyim.
<laughs>
Videonun ortasında internet mi gider lan?
İkinci karakteri çıkardım. Daha 50 tane var.
Tamam geldi. Kesin boşa gitti biliyor musun? Hepsi otomatik açılmış olacak.
İnşallah gitmemiştir ya. Aha devam ettiriyor.
Aha devam ediyor güzel lan.
Bana ikinci karakteri verdi yani hesabımda. Daha 50 tane açmadım. Nasıl bir şans.
Gizemli. 500 kredi.
Oha!
İşte bu ya, istediğim bir şeydi ya. Kredi ver abi bana.
Bana gitti kostüm verdi ya.
Bana kredi versin abi, ben bunu istiyorum. Karakter değil, benim için kredi önemli. Karakterler zamanı geldiğinde oturulur, konuşulur, çözülür.
Janet'a kostüm.
Kostüm. Ay olsaydı.
Yer çekimi ustası Janet. Destansı yine.
Abi bir olduğunu düşünsene. Şu kara melek mi ne vardı ya.
Ne olduğunu. Ya aman karı melanı eşek melanı ne yapayım ben ya. Bana karakter önemli. Veyahut da kredi, en önemlisi kredi. Ben kredi içeyim abi. Geri kalan elmasla zaten tamamlıyorum.
Bana 20 kredi verdi. <laughs> O istedim.
Oğlum bir efsanevi ver yani ya. Biliyor musun?
Ya bir bana kredi verseydi 500.
Klavye sesi bu arada fazla gelebilecek arkadaşlar.
Ben bir aydır Crow'u açmaya çalışıyorum telefonda.
Kusura bakmayın.
Hırsız et.
Hırsız Edgar. İyi la kostümlerimiz.
Hırsız Edgar mı? Kafamız karıştı kara maskeli.
Pardon.
İyi iyi Edgar kostümü.
Edgar'ın hırsız Edgar bayağı pek hoşumuza gitti. 10 kredi daha verdi. Oyun.
Bari karakter bir.
Bari Süper Ender'de kalma. Ender'de kal da belki çekilişle bana gelir. Bir şey vermeyeceksen. Bu ne oğlum ya? Yan hesaplarımızda böyle 100 kredi. De yan hesaplarımızda bu kadar şanssızlık görmedik abi.
Bunu bana verse Crow'u açtım.
Yan hesaplarımız bomba gibi. Gizemli. Çıkış sesi geldi zaten.
Bari 500 kredi verseydi.
Ben de ümidim iyice kesildiydi. Bir krediyi verince gizemli derken çıkış sesi duymadım.
Oha!
Hızlı geçmediyse tabi.
Hadi be. İyidir iyi.
Zifiri karanlık diyor. Abi ben 11 seviye basamıyorum ki karakterleri. Ben ne yapayım abi şey ya.
Bari milyonundan bir şey ver.
Oyun bak Ender. Dur gelirse sana göstereceğim. Bak 25 tane şey veriyor bana güç puanı. Lan ben karakteri nasıl maxlayayım bunlarla? Altın veriyorsun 25 tane 50 tane. Ben nasıl karakter maxlayayım? Ondan sonra gelmiş bana şey veriyor. Hiper şarj. 30 kredi daha geldi. Hadi be. Telefon çaldı. Gizemli. 200 kredi daha güzel. Şimdiden 800 kredi yaptık. Önümüzdeki sezona kadar. Gizemli. Lan ne yapacağım ben krediyi, güç puanını? İyi bir şey ver lan. Hadi be, bir efsanevi verdin. Tamam güzel şeyler verdin, krediler verdin, şeyler verdin de. Biraz daha şöyle çıtayı arttıralım yani. Biraz daha sıklaştır hadi. Biz o kadar emek verdik lan.
Yine güzel arda arda
Bir de benim yan hesap var. Onu da açmayı düşünüyorum aslında. Ayrı video olarak çekebilirim çünkü uzun olmasın. Ama tek videoda sığdırabilirim. Bilmiyorum, bakacağız. Epic. Şu anda cırk bir şekilde gidiyor.
Destansı çıkırt sesi var. Artık ümitsizleştim yani. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir ümitsizleştim. Yani vermeyecek ya belli. DP katlayıcı falan verdi. Güzel. Bir daha verdi de. Bir daha verdi. Oğlum bol bol DP katlayıcı veriyor. <laughs> Ardı ardına DP katlayıcı veriyor. Her kademeden bir DP katlayıcı verdi. Ne oldu la, ardı ardına tıkladık. Evet bitti. Çıkarak <laughs> çıkarta çıkarta bok çıkardık. Yani ben bu kadar şanssız geçeceğini hiç düşünmüyordum. Şanssız geçecek dedim ama bu yeni neydi lan? Ha, Cordelius'un şeyiymiş. Gitsin ekrandan. Git lan. Ben şanssız geçecek diye düşündüm de bu kadar şanssız geçecek diye düşünmedim. En azından şunu biraz daha hızlandırdık. Bir de benim yan hesap var. Bir de ona geçelim. Evet, yan hesabıma geçtim. Bir de bunu açalım şöyle hızlı bir şekilde. Bak bundan da Legendary verdi. Önceki gibi.
Paket.
Sevgilerle ne yapacaksam. Evet, şimdi 100 star hediyesine girdik arkadaşlar. Video bir tık uzun sürecek ama keseceğim buraları. Bari bu hesabımda bir şey ver. Benim ikinci hesabım en azından. En çok oynadığım diğer hesabım bu. Bunda iyi bir şey ver bari de. Bizi ümitlendir. Bu öncekine göre daha çok kasıyor bu hesaba girince. Demek ki herkes yüklenmeye başladı geri oyuna. Legendary verdi, güzel. Bekliyordum yani. Ne zaman verecek diyordum. Vere vere yine yıldız gücü, bombalı boktan şeyler.
Yine güzel. 100 kere arda arda gizemli ya.
Gizemli bir şey veriyor. O nasıl lan?
Goblin.
Ya ne böyle kostüm olur? Yine gizemli. Aksesuar. Bari benim yani ana hesabımda böyle verseydi. Vallahi ben şimdiye daha çok sevindiydim. Bu hesapta daha çok şanslı geçtim diye düşünüyorum. En azından şeylerimi tamamladıydım. Tamamladım dedim yani, bir kademe daha yaklaştıydık aksesuarı, yıldız gücünü tamamlamaya, maxlamaya doğru. Böyle daha iyiymiş. Keşke benim ana hesabıma böyle verseydi. Gizemli de kaldı be. Kalma gizemli de. 200 kredi olur. Bayağı şu anda şanssız geçiyor yine.
Hep şanssız demen lazım oluyor.
Ve dedik efsanevi geldi. Bakalım ne gelecek.
Hadi bir şey gelsin ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Karnan bizi kafayı mı bozdurdun ya? Git yürü şuradan ya.
<laughs>
Bu oyunun böyle bir takıntısı var. Aynı karaktere kostüm veriyor. Aynı karakter çıktı mı onun kostümlerini veriyor. Değişik bir şey ya.
Lollipop Bibi çıktı.
Daha önce bir çıkardın mı?
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Ya saçma şunlar kaldırılsa da ama.
Spreyini ne yapacak biz arkadaş?
Uy bastım gibi efsanevi ya.
Uy bastım gibi yapacağını biliyorum.
Var karakter bir şey.
Berat da yanımda açıyor yani hesaplarını. Evet. Yine Ender Ender yazmaya başladı. Öyle deyince bir şeyler veriyor. Destansiyenin geç. Çıtayı bir tık daha arttırıyor mu?
Çok şanssız gidiyor şu an. İkimizinki de.
Süper Ender. Yine Ender'e başladı. Dur bakalım ne kadar böyle bir Ender'le devam edecek. Süper Ender, Ender artık neyse.
Vallahi çok şanssız gidiyor.
Yani arkadaşlar 100 star diye sırf bunu aşmak için bir hesap açtım. Ve bu hesabı Amber verdi efsaneviden. Birkaç defa da efsanevi verdi. En azından karakter vermesi de iyi bir kostüm falan verdi de. Ben böyle şanssız bir hesap görmedim. Biz yıllardır bu oyunu oynuyoruz yani. Bir tık daha bize bir gıya olması lazım. O kadar şeyler yaptık ettik.
Kaç yıllık hesap?
Aynen öyle yani. Destansıdan kostüm. Edgar'ın kara maskeli.
Karamaz. Bir hırsız Edgar çıksa var ya. Nasıl iyi olur.
Onlar çıkmaz. Onları koymuyorlar buraya. Koyarlar mı oğlum lan gizemliyle efsanevileri? Destansıları bile gücün veriyorlar. Görmüyor musun? Evet. Galiba bitecek. Az kaldı.
Daha var mı?
Genie 850 olmuş.
Ben de 250. Efsanevi mi? Ben hiç beklemiyordum.
İki kez efsanevi verdi.
Destansı yazmış.
Ondan sonrası biraz cırk oldu.
1006.
Artık iyice sonlara doğru yaklaştık. Diğer hesapları da böyle videoda açmam büyük ihtimalle. Veyahut da hızlandırılmış şekilde shorts olarak atarım. Bilmiyorum artık nasıl yapacağım. Büyük ihtimalle hızlandırılmış şekilde shorts olarak atarım. Çünkü bayağı çok ve bayağı şanssız geçiyor. Bazı kısımları belki kesebilirsem keserim. Bir dakikadan kısa olmazsa eğer. Bayağı hızlandıracağım çünkü hızlı. Ne çıktığını bile göremezsiniz belki. Destansı olduğunda falan. Karakter çıkarsa zaten orayı yavaşlatırım biraz görmeniz için.
Lan gizemli de kaldı lan. Evet. Gerçekten alkışlıyorum. Şöyle ben de tut bak. Yapıyorum. Oğlum gizemli de ne veriyorsun ya sen böyle Ağzımı bozmak istemiyorum. Vazgeçtim. Sesimi çıkarmayacağım. Tamam. Tamam oyun. Heh, üçüncüyü verdi. Ana hesabıma veremedi bir.
Altın verir en fazla.
Büyük ihtimalle.
Hiçbir şey bilmiyorum. Aa. Oha!
Kit! Oho! İşte bu lan.
Oha!
Güzel.
Bu ne, böyle bir şans mı var?
İşte bu. Harika bir oyun. Yan hesabıma kit.
Böyle bir şans mı olur?
Güzel. Ben bu kiti çıkarmak için ana hesabımda ne çileler çektim lan. 200 kredi daha. Olur. Olur. Oğlum ben bitti, sonlara yaklaştık diyelim 2 dakika geçmiş bu hale be. Bitti.
Benimki
Evet. Sus da. <laughs> Bu hesabımıza da kitimizi çıkarmış olduk. Daha sonralardan yeni yazanlardan ne var? Lola'ya yıldız gücünü çıkarmışız. Evet. Başka ne var? Şöyle yeni yazanlardan. Kostümler çıktı. Jesse'nin yıldız gücü ve aksesuarları çıktı. Yani onlar çıktı diyelim. Ama en önemlisi bizim kitimizin de yanlış tıkladım. Kiti çıkarmamız iyi oldu. Şöyle biraz arttıralım bakalım ne kadar artacak.
Oha, 19.000 altın olmuş.
Al lan. 9 level. Al lan 10 level. Kit'i de 10 level yaptım direkt. Kit'i severim ben. Kit oynamayı bayağı severim. Yani övünmek gibi değil ama savaş topunda bayağı şeyler yaptıydım yani o şeyini kasarken. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim ben. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen açmayacağım belki hepsini. 100 tane diğer hesaplarımın 100 star hediyesini. Onları video olarak ayrı video mu yapayım? Veyahut da shorts olarak mı atayım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.